Merhaba arkadaşlar. Elimizde şu an Casio Protex tarzı çift analog artı dijital saatimiz var. Bu saatimizin analog saatinin pili bitmiş. Onu değiştirmeye çalışacağız. Dijital saatin pilini nasıl değiştirir onu da göstereceğim size. Şimdi saatimizi bırakalım. Saatimizi açmak için bir adet ince uçlu tornavida ihtiyacımız var. Düğüm vidaları sökmeye başlıyoruz. Saatimizin 6 tane vidası bulunur. 6 tane da söktük. Şöyle yanımıza bıraktık tekrar takacak şekilde. Dijital saatimizin pili şurada bulunur. Şu kapağı söküyoruz önce. Şu dijital saatimizin kapağı. Şu bir adet para pil dediğimiz 20-25. 20-25 pilden çalışır. Analog saatimizin makinesi dijital saatimizin makinesinin altında bulunur. Şu beyaz katmanı artı dijital saatimizin makinesini çıkarmak için şu önce beyaz katmanı sökmemiz gerekmektedir. Onu sökelim. Saatimizin beyaz katmanını, vidalarını açtık. Şöyle kaldırıyoruz onu. Yanımıza bıraktık. Vidalarını bırakalım yanına. Şu dijital saatimizin makinesi. Onu alıyoruz onu da. Onu da yanına bıraktık. Şu dijital saatimizin makinesi. Şurada da dijital saatimizin iletkenleri bulunur. Şunlar ışık iletkenleri, bunlar saat iletkenleri. Şurada bir tanesi çıktı. Onu dikkatli kaldırıp tekrar yerine bırakacağız. Onlara dikkat ediyoruz. Saatimizin, analog saatimizin makineden pilini çıkarmak için şurada çok ufak iğne ucu gibi bir mandal var. Onu hafif kendimize doğru çekerek makinamızın pilini çıkarıyoruz. Şimdi pilini takalım.
Makinamızın pilini tekrar mandal olan yere doğru önce takıyoruz. Sonra yerine oturtuyoruz. Şu dijital saatin tuş iletkenleri, onları yerlerine oturtuyoruz tekrar. Şu an analog saatimiz çalışmaya başladı. Tekrar saatimizin makinalarını yerlerine takalım. Dijital saatimizin makinesi yerine oturtuyoruz. Beyaz katmanımızı tekrar makinenin üzerine bırakıyoruz. Şimdi vidalarını sıkıp bu kapağı yerine oturtacağız. Tamam. Saatimizin kapağını kapattık. İç kapağını kapattık. Şurada 5 tane kenarlarda vida bulunur. Altıncısı dijital saatin makinesini tutan kapakta bulunur. Şu dijital saatimizin kapağını, dijital saatimizin pilini yerine oturtuyoruz. Son olarak kapağını alıp çıkıntı var, onu yerine oturttuktan sonra dijital saatimizin kapağını da kapatabiliriz. Şu an saatimiz tamam. Dijitalde, analogda ikisi de çalışıyor.
Değil.
Şimdi saatimizin işlemleri bitti. Kapağını kapatacağız. Kapatmak için yine aynı şekilde kapağımızı oturtuyoruz. Vidalarımızı takacağız. İşlemlerimiz bitti. 6 tane vidamız bulunurdu. Kapakta hepsini kapattık. Saatimiz kullanmaya hazır. İki pilde değiştirmeyi gösterdim size. Sağlıklı günler dilerim.